Merhaba, ben Birsen Kurtbeli. Bugün görüntü işleme dersi Image Processing Onramp'ın 4. bölümüne devam edeceğiz. Şimdi burada Remove Noise from an Image, yani bir görüntüden gürültü kaldırma işlemlerine bakacağız. Yani filter noise, gürültü filtreleme. Şimdi burada bir dijital kameranın ışık hassasiyetini arttırabiliyoruz. Bundan bahsediyor. Nerede arttırabiliyoruz? Düşük ışıkta. Yani şu şekilde. Örneğin bir fotoğraf çekmek istiyoruz. Gece olduğu zaman. Ve bunu yapmak için de hani etrafı daha netlemesi için ışık hassasiyetini arttırıyoruz. Parlaklığını arttırıyoruz veya. Birçok modern dijital kamerada, mesela mobil telefon kameralarında otomatik olarak ışık hassasiyetini arttırarak bu şekilde daha okunaklı, daha gözle görünmesi daha doğru bir hale getirebiliyor. Yani ISO dediğim şey de, şuna basalım. Yani burada ISO dediği şey de ışık hassasiyeti, yani görüntünün düzeltilmesi. Şimdi burada da bunun ışık hassasiyetine göre ayarlayabildiğimizi, arttırabildiğimizi söylüyor. Fakat şimdi buradaki tuzlu görüntüde satırlar arasında örneğin buradaki piksel farkı 3 ise biz bunu arttırdığımız zaman, yani ışık hassasiyetini arttırdığımız zaman burası mesela 5 ile çarpılıyor ve 15 oluyor. Bu yüzden fark çoğaldığından dolayı buradaki net bir görüntü, düşük ışık hassasiyetinde olan, yani loş ışıkta olan bölüm daha netken daha burada ışık hassasiyetini arttırdığımız zaman daha tuzlu bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Daha bulanık bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi burada gürültünün kaldırılması. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi buradaki ilk kod satırını düzenlemememiz gerektiğini söylüyor. Bu bir görüntüyü yüklüyor. İşlemek için yüklüyor. Yani işliyor. Bu kod satırı bu. Aynı şekilde okuyor. Grayscale'e çeviriyor. Adjust'lıyor. Daha sonra imbinarize yapıyor. Ve sonra da ikisini yan yana montajlıyor. Şimdi bizim burada bakmamız gereken şuradaki task 1. Burada background'dan bahsedeceğiz sanırım.
Şimdi burada daha önce söylediğimiz gibi görüntülerde kamera hassasiyetini arttırdığımızda, ışık hassasiyetini arttırdığımızda görüntü gürültüye sebep olabiliyoruz. Mesela buradaki görüntüde de. Şimdi burada gürültüye sebep olan neler var? Kalem var. İlk şuradaki resimde o kadar bir tuzla buz görüntü olmasa da, mesela tuz görüntüsü olmasa da şurada. Fakat bunu hem grayscale'e çevirdiğimizde hem de şuradaki işlemleri yaptığımızda burada bir gürültüye sebep oluyor. Yine aynı şekilde arka planda bir gürültüye sebep oluyor. Şimdi bunları nasıl kaldıracağımıza bakacağız. Bunun için de 3'e 3'lük sınırlara sahip bir filter oluşturmamız ve bunu da h içinde depolamamız, yani h değişkenine olarak kaydetmemiz isteniyor. Şimdi bunu yapmak için de buradaki fspatial değerini kullanacağız ve average, yani sınır kaç olacak? Şurada demişti zaten. Burada bir filtre oluşturmak için fspatial fonksiyonu kullanıyoruz ve n by n, yani kaç boyutlu? Örneğin 3 by 3 dediği şey 9 tane kutucuktan oluşan bir filtre. Burada onu düşüneceğiz. Şimdi bize h isminde bir filtre oluşturmamızı istiyor. H eşittir fspatial average n değerimiz kaç olacak? 3. 3'e 3'lük dediği için 3 olacak. Submit diyelim. Bu şekilde 3'e 3'lük bir filtre oluşturdu. Şunu şöyle büyüteyim. Bu şekilde bir filtre değeri oluşturdu. Yani şöyle h eşittir 3'e 3'lük. Bu şekilde 9 hücreden oluşan bir filtre elde etmiş olduk. Şimdi burada da filtreyi kullanmak için ne kullanacağız? Imfilter fonksiyonunu kullanacağız. Imfilter ne yapıyor? Görüntüyü filtreye sokuyor. Şimdi bize grayscale bir görüntüyü filtreye sokmamızı istiyor. Bunun ismi de GSSmooth olacakmış. Şimdi şunu alalım. GSSmooth eşittir imfilter. Şunu alacağız. Bizim görüntümüz GS, filtremiz de H. Çalıştıralım.
Bu şekilde görüntüyü filtreye sokmuş olduk. Şimdi next task. Şimdi buradaki testte de GS Smooth görüntüsünü kullanarak imbinarize komutuyla birlikte, zaten imbinarize kullanımını şurada ve daha önce de görmüştük. Bu şekilde imbinarize yapacağız ve yeni bir binary image oluşturacağız ve bunu da BW Smooth olarak göstereceğiz. Şimdi burada BW Smooth değişkenini imbinarize yapıp bu değişkeni atacağız. Şunu aldık. Bunu BW Smooth değişkenine atadık. Ve daha sonra bizden bu değişkeni yazdırmamızı istiyor. Imshow BW Smooth. Bunları çalıştıralım. Şimdi burada bir hata yaptık sanırım. Şurası C smooth olacak. Şimdi bakalım. Şimdi bu şekilde filtrelenmiş halini göreceğiz. Şimdi şöyle baktığımız zaman gürültülerin birazcık daha azalmış olduğunu, yani en azından şu noktalı yerlerin, buradaki tuz görüntüsünün birazcık daha azalmış, daha düzelmiş halini görüyoruz. Şimdi burada fark ettiğimiz üzere, yani şuradaki görüntüde ilkinde şurada bir kenar çizgisi olmadığını ama fakat şurada bir tane siyah çizgi olduğunu fark ediyoruz. Bu resme baktığımızda buradaki testte bundan bahsediliyor. Peki bunları kaldırmak için ne kullanacağız? Imfilter komutunun replicate opsiyonunu kullanıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi de şu dışarıdaki kenarlara sıfır değeri atamaktansa mesela buradaki en kenar değer neyse onunla aynı değeri atıyor ve bir nevi buradaki kenardaki siyah çizgileri yumuşatıyor. Şimdi buradaki task'e bakalım.
Buradaki görevde de az önce bir filtre yapmıştık şurada. Imfilter komutunu kullanmıştık. Buraya sadece replicate opsiyonunu eklememizi istiyor. Zaten şurada task 2'de aynısını yapmıştık. Şuraya replicate opsiyonunu ekleyeceğiz. Daha sonra başka da yapmamız gereken bir şey yok. Submit diyelim. Bunu yaptıktan sonra da şu dışarıdaki, şuradaki düz çizgiden, sınır çizgilerinden kurtulmuş oluyoruz. Tabii bunu yapmak için de GS Smooth'u göstermek lazım. Evet, burada da GS Smooth'u binarize edeceğiz. Etmiştik daha doğrusu. Sonra bunu BW Smooth şeklinde store edeceğiz. Sonra display edeceğiz bunu. Şimdi burada zaten şu BW Smooth'u üretmiştik, kullanmıştık. Bunu yapıştıracağız. Daha sonra imshow'la yine şunu yazdıracağız. Hatta şöyle yapalım. Tamam. Şurada bir hata yaptık sanırım. Bir saniye, ona bir bakayım. Şimdi şuradaki sorunu buldum. Burada imshow'la zaten BW Smooth'u gösterdiğimiz için şurada tekrar aynı şey yapmaya gerek yok.
MATLAB'de hata olduğu için videonun o kısmını durdurdum. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde test 5'i yazdım. Şimdi submit diyeceğim. Şimdi bir öncekinde şurada yani. Şurada baktığımızda bu şekilde sınır çizgilerinin oluştuğunu görüyoruz. Bunu kapatayım. Bunda ise replicate komutuyla, yani opsiyonuyla birlikte de buradaki kenar çizgilerinin azaldığını görüyoruz. Şimdi Future Practice'e bakalım. Şimdi burada da BW ve B Smooth görüntüleri için, yani filtrelenmiş ve orijinal değer için, bu orijinal değer, bu filtrelenmiş değer için burada sinyallerini, ikisinin sinyalini aynı anda grafiğe dökeceğiz. Bunun için de hold on ve hold off komutlarını kullanacağız. Bunu ne için yapıyorduk bu grafiği? Row sum'larını bulmak için, yani satır toplamlarını bulmak için yapıyorduk. Şimdi burada yapmamız gereken de bu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Sürekli MATLAB hata veriyor bende.
Burada MATLAB sürekli hata verdiği için, bağlantı problemi yaşadığım için buradaki taskların hepsini baştan yapmak zorunda kaldım. Ve en sonunda bu Future Practice'e geldim ve yine burada söylenenlerin hepsini yaptım. Burada yapmamız gerekenden zaten bahsetmiştim. Öncelikle BW ve BW Smooth, yani filtreli ve filtresiz hallerini karşılaştıracağız. Bunların grafiklerini, yani şuradaki row sum'larını karşılaştıracağız. Şimdi şuna bakalım.